Düzce Valiliği tarafından üretimi dört ayrı merkezde devam eden konteynerler Düzce'den deprem bölgelerine gönderilmeye devam ediyor. sekiz yüz kişinin görev alarak canla başla çalıştığı üretim merkezlerinden birisi olan Düzce Organize Sanayi Bölgesi'ndeki konteyner üretim merkezine deprem bölgelerine gidip geri dönen Düzce Valisi Cevdet Atay ziyaret etti. İşçileriyle bir araya gelen Vali Cevdet Atay, deprem bölgelerindeki vatandaşların konteyner ihtiyacının olduğunu ve bölgedeki konteynerlere yerleşen depremzedelerin teşekkürlerini işçilere ulaştırdı. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi için Düzce'de beklenen gün geldi. Proje çerçevesinde Düzce ve ilçelerinde yüzlerce konutun yapılması için ilk temeller atıldı. Binlerce kişinin başvuruda bulunduğu kura sonucunda Düzce merkez ve tüm ilçelerde yapılan kura çekimlerinin ardından Düzce'nin Kirazlı Mahallesi'nde sosyal konutların ilk temelleri atıldı. üç yüz kırk dokuz adet konut ve altyapı çevre düzenlemesi işi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından başladı. Vali Cevdet Atay bölgeye giderek sosyal konut çalışmalarını yerinde inceledi. Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, Düzce'de esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Gençlerin ilgisiyle karşılanan İnce, ilk defa oy kullanacak gençlerden destek istedi. Gazetecilere açıklamalarda bulunan Muharrem İnce, Millet İttifakı üyelerine yüklenerek Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun Kemal Kılıçdaroğlu'na oy toplayamadığını söyledi.
Simit getirmeyi unuttum ya. Şöyle çeker misin abi? Öyle mi? Tabii. Sağ ol.
Ölürüm seni görmeyince. Çalışıyorsun gündüz gece olmayıp tüttüremedin iyi bir baca. Seneler önce ayrılman lazım onlardan. Seneler önce. Bu milletin şeyini kazanman için. Anladın mı? He.
Müslüm Baba ya, Allah Allah.
İyi misin?
<laughs> İyiyim tabii. Sen de iyisin.
Allah.
İyi gördüm.
Görüşmek üzere.
İnşallah. Nere böyle?
Dolaşıyorum. Cuma'ya gidiyoruz.
İyi hadi hakkında hayırlısı olsun.
Amin. Amin.
Gerisi teferruat.
Tamam. Kolay gelsin.
Hadi bakayım.
İlk oyu. İlk oy Memleket Partisi'ne. Vallahi sadece sadece ilk oyu kullananlar olsa, diğerleri olmasa birinci partiyiz.
Sizin için babamı
Öyle mi? Baban ikna etti mi?
yirmi yıllık AK Partili ikna ettim.
Hadi ya, aferin sana be.
Dedem de koyu AK Partili, inşallah o da size verecek.
Dede, dedenin, ama iki hafta sonra seçim var. Demokrasilerde seçim günü şölen günüdür, düğün günüdür, bayram günüdür. Yani seçime siyasi darbe demek falan demokrasi ruhuyla Oturmaz, uyuşmaz. Bunlar doğru şeyler değil. Devletin uçakları, devletin araçları, hazine parası, bütün imkanlarla yarışacaksın. Sonra seçimi küçümseyeceksin. Egemenlik hakkının kullanılmasıdır seçim. Milletin özgür iradesidir. Biz bir otobüs, bir telefonla kampanya yapıyoruz. Yolda gelirken tekrar arıza yaptı otobüs, biraz sonra gelecek. iki bin altı model arabayla. Hazine yardımı yok, belediye imkanları yok. Bir kesim hazineden besleniyor, bir kesim belediyelerden besleniyor. Biz bir üçüncü yol olarak buradayız. Erdoğan gitmelidir. Neden gitmelidir? yirmi bir yılda Erdoğan hiçbir sorunu çözemedi. İşsizlik aynen duruyor. Artarak katlanmış. Enflasyon orada, hayat pahalılığı öyle. Hatta Erdoğan'dan önce sığınmacı sorunumuz yoktu. Onunla birlikte bir de sığınmacı sorunumuz var. O bu işleri yürütemedi. Yapamadı. Yorgun, kibirli, artık gitmeli. Fakat o gitsin derken de Erdoğan'ın eskileriyle Kılıçdaroğlu mu çözecek? Yani on, yirmi bir senenin on yedi on sekiz senesinde Babacan var zaten. Davutoğlu var zaten. Erdoğan'ınla olmaz, Erdoğan'ın eskileriyle de olmaz. Yani biz bir üçüncü yol sunuyoruz millete. Diyoruz ki ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Yani C H P listelerine yetmiş yedi kişiyi yerleştirmişler. Devalı, Saadetli, Gelecekli. Yazık C H P'lilere yazık. Sonra açıklama yapıyor Davutoğlu. doksan yaşındaki halamı bile ikna edemedim diyor. C H P'ye oy vermesi için. Babacan açıklama yapıyor. Tabanımızı ikna edemiyoruz diyor. Ya sen de halanı ikna edememişsen. Demek ki sen işin bitmiş. Hiçbir işe yaramıyorsun demektir. Onlar bu işin doğrusu C H P, İYİ Parti ve Memleket Partisi birlikte bir ittifak kurmalarıydı. Bu olmadı. Biz tek başımıza bu millete bir seçenek üretiyoruz. Diyoruz ki ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolunda ve Memleket Partisi olarak çok ciddi bir oy alacağımızı görüyoruz. Yani bugün, bugün burada on beş tane gençle konuştum. İlk kez oy kullanacak. on beşte on beş Memleket Partisi. Bugün gördüğüm kişiler. Yani gençlere güveniyorum. Gençlerle birlikte biz bu ülkede bir büyük değişimin önünü açacağız. Bu ülkeyi uçurumun kenarından çekip alacağız. Buna inanıyorum. Gerisi boştur. Milletin huzura ihtiyacı var, gülmeye ihtiyacı var. Milletin refaha ihtiyacı var. Kirasını ödeyemiyor, et alamıyor, süt içiremiyor çocuklarına. Şimdi işte bir e, ithalat getirdiler. Kıymanın fiyatını düşürecekler şimdi. Ama bu da üreticiyi batıracak, besiciyi batıracak. İthalat sopasıyla Üreticiyi terbiye etmeye kalkarsanız Kurban Bayramı'ndan sonra eti vitrinde bile göremeyiz.
Evlatlarımızı şehit edenlerle aynı safta yer alamayız. Gazi yakınları Millet İttifakı'na karşı tavırlarını net bir şekilde ortaya koydu. Bizden onlara oy çıkmaz.
Arkadaşlar müdür seçim için önermiş.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir seçim çalışmaları kapsamında Düzce Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'ni ziyaret etti. AK Parti heyetine yoğun ilgi gösteren dernek üyeleri on dört Mayıs için net konuştu. Cumhurbaşkanımız ve partimizin milletvekili adayları için oyunuza talibiz diyen Keşir destek sözü aldı. Gazilerin altılı masaya tepkisi ise sert oldu.
Çoluğunu çocuğunu şehit edenlerin parti var H D P. Bunlar olanlarla şeyler biz birlikte olamayız yani.
Düzce Gürcü Kültür Derneği de AK Parti'ye ev sahipliği yapan adresler arasındaydı.
Kadının değdiği el diyelim biz buna. Eğitimdeki ilerleme ve sağlık alanındaki Düzce'yi taşıma, level atlatma konusunda bugüne kadar ben bir Düzceli olarak teşekkür ediyorum.
Geniş katılımla gerçekleşen toplantıda Keşir, şehrin ilk kadın milletvekili olma gururunu yaşatan hemşehrilerine teşekkür etti.
Cumhurbaşkanımızın bu yasakları kaldıran iradesine müteşekkirim. Ekibimiz için de, yeni başlayan arkadaşlarımız için de sizlerin desteğini istiyoruz.
AK Parti teşkilatlarının yoğun gündeminde Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi de vardı. Düzce'ye üreterek değer katan sanayici ve girişimcilerin buluşma noktalarından olan Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi, kadın istihdamıyla da dikkat çekiyor. Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, şehrin işte eşit kadın sertifikalı tek firması olan Delta Çorap Fabrikası'nı ziyaret etti.
Bir yapacağız dedik bayan çalışanımız.
Bakalım kolay gelsin.
Sağ olun.
Üretiminin tamamını yurt dışına ihraç eden fabrikada sekiz yüz kişi istihdam ediliyor. Çalışanların yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşi ise kadın. Kadınların iş hayatında söz sahibi olmasından duyduğu memnuniyeti dile getiren Keşir, fabrikada incelemelerde bulundu. Keşir ve beraberindekiler daha sonra elektrikli araç üretimi yapan Volta Motor ve banyo mobilyaları üreten Orka fabrikalarını ziyaret etti.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşkilatın yoğun katılım göstererek destek verdiği ziyaretlerde milletvekili adayı Hakan Kuşçuoğlu'na Merkez İlçe Başkanı Mehmet Gül de eşlik etti. on dört Mayıs seçimlerine sayılı günler kala muhalefet partilerinden istifa ederek AK Parti'ye katılımlar sürüyor. Düzce'nin tanınan esnaflarından Tuğrul Tunç, Merkez İlçe Başkanı Mehmet Gül ve milletvekili adayı Hakan Kuşçuoğlu'nun girişimleriyle partisinden istifa ederek AK Parti'ye geçti.
Arkadaşlar ışık iyi mi?
Başkanım biraz. Evet.
Evet.
Ben Düzce esnafı olarak Hakan Kuşçuoğlu bir esnafımızı daha AK Parti'mizin çatısı altına kaydettik inşallah. Bunu da sizlerin huzurunda şahitliğinizle yaptık. Allah kardeşimden de razı olsun. Hep birlikte çalışacağız inşallah.
Başkanım böyle bakıyoruz efendim.
Baktık.
Millet İttifakı Düzce Milletvekili adaylarına gittikleri yerlerde büyük ilgi gösterildi. Milletvekili adayı Talih Özcan, Türkiye'nin önemli bir süreçten geçtiğine dikkat çekti ve artık birleşelim, kucaklaşalım, artık kucaklaşma zamanı. Kavganın zamanı değil, Türkiye'nin içinde bulunduğu karamsar atmosferi aşma zamanı. Bir anne çocuğumun beslenme çantasına yarım ekmek koyuyorum, araya salça sürüyorum diyor. Bir çocuğumuz açsa seksen beş milyon açız demektir dedi. İşçinin, çiftçinin, ev kadınının, tüm çalışanların, emeklilerin haklarını vereceklerini ifade eden Talih Özcan sözlerini şu şekilde sürdürdü. Söz verdim, yeni bir anlayışı getireceğim. Söz verdim, hiç kimseyi ötekileştirmeden bunu inşa edeceğiz. İnşa etmenin yolu sizden geçiyor. Türkiye'nin adalet içinde inşa edilmesini istiyor musunuz? Hepimiz bu ülkede huzur olmasını istiyoruz. Her evde huzurun, her evde huzurun, bereketin olduğu, caddesinde, parklarında, sokaklarında özgürce gezebildiği bir yurdumuz olsun. Bizim elin oğlumuzdan ne farkı var? Çiftçinin, işçinin hakkını alacağı bir döneme doğru yaklaşıyoruz. Başta ekonomik sorunlar olmak üzere ülkemizin tüm sorunlarını birlikte çözeceğiz. Ülkemize bolluk ve bereket getirecek bir döneme doğru yaklaşıyoruz dedi. Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'nün görevini yürüttüğü esnada Düzce'nin sağlıkta ilerlemesi için var gücüyle çalışan Doktor Yasin Yılmaz, Düzcelilerin beklentisi sonrasında müdürlük görevinden istifa edip AK Parti'den aday adayı oldu. Yılmaz'ın istifasının ardından İl Sağlık Müdür Yardımcıları, şube müdürleri, devlet hastanelerindeki başhekimler, başhekim yardımcıları ve ilgili tüm müdürler görevlerinden istifa etti. Yeni İl Sağlık Müdürü'nün kendi kadrosunu oluşturması için koltuklar boşalınca hastanede kurulan sistem çöktü. Acil serviste gece yarısı yüzlerce kişi saatlerce kuyrukta sıra beklerken sistemin çözülmesi için kimsenin olmaması ve siyasilerin de bu konuda herhangi bir atama yapmaması dikkatleri üzerine çekiyor. İstifaların sadece yönetici kadrosunda olmadığı, yirmi bir farklı bölümden uzman ve doktor statüsünde istifaların olduğu, yedi kişinin de farklı şehirlere atandığı öğrenildi. Daha önce acil serviste gece beş doktor görev alırken istifalar ve tayinler sebebiyle bu sayının ikiye düştüğü, tekrar arttıracak yönetimin olmadığı için sistemin akışının durduğu öğrenildi. Sürekli doktor atamalarını sosyal medyadan paylaşan AK Parti Milletvekili Ayşe Keşir'in de seçim çalışmalarında olduğu için sağlık alanında olan sorunu görmediği iddia edilirken, İl Sağlık Müdürü olarak Tunceli'den Sağlık Bakanlığı'nca atanan Doktor Muhammed Duran'ın da atamasının durdurulduğu öğrenildi. Sağlığın başında kimsenin olmamasının sorumluluğunu henüz kimsenin üstlenmediği öğrenilirken, istifa edip milletvekili aday adayı olan Doktor Yasin Yılmaz'ın tekrar il müdürü olup olmayacağı ise bilinmiyor.
Son yağan aşırı yağışlar ile birlikte dağlarda eriyen karlar toprağın suya doyması sonrasında dereleri doldurmaya başlamıştı. Uğur Suyu ve Efteni Gölü'nün yükselmesinin ardından Melen'de de su yükselmesi gerçekleşti. İçinde bulunduğumuz yıl kuraklıkla mücadele edilirken su seviyelerinin yükselmesi sevindirirken taşkın olmaması için de bölgelerde önlemler alınması istendi. yirmi dokuzuncu yaşını kutlayan Düzce T V ve on altıncı yaşını kutlayan Düzce Kent Dergisi'nde kutlama ziyaretleri devam ediyor. Düzce Spor'un yeni kurulan Sonkale taraftar grubu da televizyonumuza gelerek ziyarette bulundular. Sonkale temsilcileri Düzce T V binasına gelerek çiçek ve atkı hediye ettiler.
Düzce T V'nin yirmi dokuzuncu yılını, Kent Dergisi'nin senin on altıncı yılını kutluyoruz.
Onun.
Sonkale Taraftar Grubu olarak güzel hedeflerimiz var. Genç kardeşlerimizi sosyal aktivitelere yönlendirme planlarımız var. Uyuşturucudan, alkolden uzaklaştırmak için yapmak istediğimiz çalışmalar var. Nasip olursa bu yolda ilerlemeyi düşünüyoruz. Düzce Spor için her yerde olduğu gibi on yedi senedir Düzce Spor tribünündeyim. Her zaman her yerde güzel bir şekilde desteklemek için taraftar grubumuz günden güne güçlenmektedir.
Teşekkür ederiz. Seni tanıyalım.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ismim Kudret. Ee, yaklaşık bir on dört on beş yıldır Düzce Spor tribünlerindeyiz. Çocukluğumuzdan beri Düzce Spor'un peşindeyiz. İnşallah bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Ee, taraftar grubu olarak yeni kurulmuş bir taraftar grubuyuz. İnşallah güzel hedeflerimiz, güzel amaçlarımız, güzel planlarımız var. Ee, çok daha iyi yerlere geleceğiz hep birlikte. Ee, hiç kimseyi ayrıştırmadan, kırıştırmadan, Düzce Spor'a küstürmeden hep bir çatı altında e, amacımız sadece Düzce Spor olarak bu yolda devam etmek ve ilerlemek istiyoruz. E, Düzce Spor, yani bizden kırk yıl önce de birileri Düzce Spor'un peşindeydi. yirmi yıl önce de Düzce Spor'un peşinde yine birileri vardı. Şu anda da bizler Düzce Spor'un peşindeyiz. Bu bayrağı dalgalandırmaya çalışıyoruz. Bizden sonrasında da genç kardeşlerimiz yine Düzce Spor'un peşinde olacaktır. Bizim amacımız e, onları devam ettirebilmek, sürdürebilmek. İnşallah bu yolda da e, şaşmadan, herhangi bir e, kötü emeller peşine düşmeden ilerlemek istiyoruz.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Düzce ve çevresi için sağanak yağış uyarısının ardından akşam saatlerinde yağış etkili oldu. Düzce'nin yüksek kesimlerinde ise sağanak yerini kar yağışına bıraktı. Düzce ve Bolu il sınırları içerisinde bulunan Sinekli Yaylası'nda da kar yağışı etkili oldu. Yer yer kar kalınlığı otuz santimetreye geçti. Yaylada tek başına yaşayan Düzce Safari Offroad Kulübü Başkanı Mehmet Albayrak, gece yağışın kara dönüştüğünü, sabah saatlerinde ise her yerin bembeyaz olduğunu söyledi.
Ee, Düzce Bolu sınırı Sinek Yaylası'ndayız. Ee, gece bayağı bir yoğun tipi vardı. Karlı tipi. Sabah kalktığımızda ee, az üstlerde otuz santim bulan bir karla karşılaştık. Ee, bizim için de sürpriz oldu. Güzel oldu. Ama hava e, sert olduğu için burada yani bu bölgede çıkmak isteyen araç, araçlarımızın mutlaka kar lastiği olması şart. E, çünkü hava sert şu an, eksilerde, eksi üç dörtlerde şu anda. E, ama e, güzel görüntü almak isteyenler varsa da e, bu görüntüleri kaçırmamalarını istemem, isterim yani. Çok güzel.
Abant Gölü Milli Parkı Nisan ayında yağan kar yağışıyla birlikte beyaz örtüyle kaplandı. Çevresi çam ağaçlarıyla kaplı Milli Park'ta yeşille beyazın birlikteliği görsel şölen oluşturdu.
Nisan'da Abant'a kar yağdı. Herhalde Nisan ayının bu yılın son karı olabilir.
Nasıl manzara?
Manzara çok güzel.